Oradaki ekinci demiş ki Cenab-ı Hak Süleyman Aleyhisselam'a, Davut hanedanına nasıl böyle muhteşem bir saltanat vermiş. Emrine rüzgarı vermiş ki havada böyle gidiyor. Ne büyük bir saltanat. Aynı zamanda rüzgarın bir görevi de çok uzak mesafelerde de olsa sesleri kendisine getiriyor. Süleyman Aleyhisselam insanların veya hayvanların kendi hakkında olan konuşmalarını da işitiyor. Mesela havadayken bunu işitmiş ve emir vermiş, adama yakın bir yere inmiş. Demiş sen az önce böyle söyledin. Cenab-ı Hak Süleyman Aleyhisselam'a ne muhteşem bir saltanat vermiş diye böyle hayırla yad ettin. Şunu iyi bil ki demiş, İnsanlardan birisinin Allah'ı tesbih etmesi bize verilmiş olan bu saltanattan Allah katında çok daha hayırlıdır. Merak etme demiş. İşte Süleyman Aleyhisselam'ın havaya binmesi. Acaba hiçbir vasıtasız bir şekilde rüzgar alıp götürüyor muydu? Yine bir vasıta var mıydı diye şöyle rivayetlere bakıldığında Süleyman Aleyhisselam'ın hizmetinde bulunanlar tahtadan bir döşek yapıyorlar. Yani diyelim ki o hani odanın içerisine tahtalarla dilmelerin üzerine şey çakıldığı gibi tahtalar, böyle bir zemin hazırlıyorlar. Kendinin de üzerine oturduğu bir sediri varmış tahtadan. Koltuk diyelim bugünkü tabirle sedir. Onu da oraya koyuyorlar. Süleyman Aleyhisselam oturuyor. Kaç tane askerini alacaksa o askerlerin de içine girebileceği veya üstüne basabileceği şekilde. Ayrıca silah, teçhizat onlar da yükleniyor ki bu şimdi artık metrekaresini bir düşünelim. Ne kadar asker, ne kadar teçhizat var. Kendisi de oturuyor. Şey yok ama kemer yok. Hani bugün belli bir hıza ulaşınca tabii havada da gidiliyor. Bir rüzgar olsa, belli bir hız olsa, bir duracak olsa dökülmeler olur, şeyler olabilir. Bunlar yok. Mucize olarak yumuşak bir rüzgar onları havada öyle uçuruyor ki alçak irtifada gittikleri vakit tarladan, ekinlerin üzerlerinden gittiklerinde ekinlerde böyle bir dalgalanma olmuyor. Yani o süratten kaynaklanan bir hava akımı ve onunla ekinlerde şey olmuyor. Hatta böyle yine diyelim ki alçak, alçak irtifa diyoruz. Yere yakın bir şekilde giderken Süleyman Aleyhisselam o vasıtanın üzerinde Oradaki ekinci demiş ki Cenab-ı Hak Süleyman Aleyhisselam'a, Davut hanedanına nasıl böyle muhteşem bir saltanat vermiş? Emrine rüzgarı vermiş ki havada böyle gidiyor. Ne büyük bir saltanat diye bunu aynı zamanda rüzgarın bir görevi de çok uzak mesafelerde de olsa sesleri kendisine getiriyor. Süleyman Aleyhisselam insanların veya hayvanların kendi hakkında olan konuşmalarını da işitiyor. Mesela havadayken bunu işitmiş ve emir vermiş, adama yakın bir yere inmiş. Uçağı inmiş diyelim bugünkü tabirle. Helikopteri inmiş. Demiş sen az önce böyle söyledin. Cenab-ı Hak Süleyman Aleyhisselam'a ne muhteşem bir saltanat vermiş diye böyle hayırla yad ettin. Şunu iyi bil ki demiş, İnsanlardan birisinin Allah'ı tesbih etmesi bize verilmiş olan bu saltanattan Allah katında çok daha hayırlıdır. Merak etme demiş.